Peki şunu sormak istiyorum Alper Bey. Şimdi Milli Eğitim Bakanımız Yusuf Tekin de ücretli öğretmenlik konusunda mevzuatta yok diyor. Sahada bunu biz nasıl görüyoruz? Yani anlattığınız tabloyla Sayın Tekin'in söylediği ifade uyuşmayan bir tablo.
Şöyle tabii ki kelime oyunları yaparsak ücretli öğretmenlik yok. Ee, nasıl? Sayın Bakan bunu açıkladığında da zaten E-Devlet üzerinde ek ders ücreti karşılığında görev yapan öğretmenlik başvurusu diye bir şey var. O zamanlık bu ücretli öğretmen başvurusu yazıyordu. Milli Eğitim Bakanı stüdyoda konuşurken. Tabii bizler ücretli öğretmenlik yapanlar hani yoktu o zaman dediğimiz zaman E-Devlet'te bile ücretli öğretmenlik başvurusu diyor. Şimdi Sayın Bakan onu değiştirdi. Ek ders ücreti karşılığında görev yapan kişilere döndürdü. Biz isimleri değiştirdiğimiz zaman sorun çözülmüyor.
Evet.
Yani o aslında ücretli öğretmenlik yasal mevzuatta ek ders ücreti karşılığında görev yapılan diye geçer. Ama değişen hiçbir şey olmuyor. Kısa adıyla ücretli öğretmenlik diyoruz. Ee, onu kullanmayalım. Ek ders karşılığında görev yapan öğretmen sorunu var. doksan bin şu an ek ders karşılığında görev yapan öğretmen sorunu var. Bu dediklerim aslında hepsi onlar için geçerli.
Evet.
Ücretli öğretmenlikle ek ders ücreti karşılığında görev yapan öğretmenler aynı aslında. Dolayısıyla sahadan kopuk olduğumuz zaman sorunlar çözülmüyor Tuana Hanım. Sahayı bilmek lazım. Ben hep şunu söylüyorum. Ben ücretli öğretmenlik yapmış bir genel başkanım. Bakın ilk mezun olduğumda iki bin sekiz yılında ilk atamaya yetişemediğimde, atamamın olmadığı zamanda bir buçuk aylık kısa bir sürede ücretli öğretmenlik yapmış bir genel başkanım.
Evet.
Dolayısıyla ücretli öğretmenlerin aldıkları ücret, okullardaki konumunu çok iyi bilen birisiyim. Öğretmen odalarında bizler şu an ücretli öğretmen, sözleşmeli öğretmen, geçici PİKTES öğretmeni, kadrolu öğretmen, uzman öğretmen, baş öğretmen olarak ayrıştırılmış durumdayız.